Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spider-Man 2 yeni bir hesap açıyoruz. Evet. Başlayalım. 2 yıl önce. Evet. Alttan okuyabilirsiniz. Biraz yakınlaştırabilirsiniz. Ben böyle ayarladım ama. İşe yarayacak. Çok fazla zamanım kalmadı. Veda etmek için bir şans istiyorum. Seni kaybetmeyeceğim. Seni asla bırakmayacağım. Titriyor. Günümüz başlayacak şimdi. Sanırım. Evet, günümüz. Günümüz. <laughs> Ne haber? Buradayım. Bu Pete, Mark, Pete, bu Pete yani. Şu çantalı olan Pete. Peter Parker. Klasik Spider-Man. Merhaba, benim adım Pete. Oh my Bay Parker ve bugün hepiniz çok şanslısınız çünkü bu fizik dersi, fizik harika. Ve fizik harika. Öksürme. Şey, şu şeyinde bir şey var. Yakasında. Sürekli nasıl? Siz alttan okuyabilirsiniz isterseniz. Şimdi yüzeye giriyorum tamam. Ne? Okuyamadım pardon. Şimdi de siz okuyabilirsiniz isterseniz veya benim okumamı istiyorsanız bir sonraki bölümde öyle yazın.
Bu oyunu 4 yok 3 kere bitirdim. Dördüncüyü devam ettiriyorum. Şu anda birinci bölümdeyiz arkadaşlar. Bunun kendi başına halledebileceği bir şey olmalı. Misiniz? Evet. Sınıf tamam. Tekrar tamam sınıf. Dördüncü bölümü okuyun ya da başlayın ya. Her neyse işte bilmiyorum. Yalnız bir ihtiyacım eğer müdür geri belirtirse kovalarım. Kum adam. Neydi? Marco. Marco. Spiderman'ler üstlerini giyiyor. Ve gidiyorlar. Ne? 4 kere bitirdim ama Remastered'de de bitirdim. Spider-Man Remastered. Ama Miles Morales'i almadım. Yani sırasıyla gitmedi. Şu anda bir A kanatları olacaktı. Nereye gideceğiz? Karşı tarafta. Oyunu oynayanlar söylüyorum, çok güzel bir oyun, tavsiye ederim. Ama siz sırasıyla gidin. <laughs> Benim gibi gitmeyin. A kanatlarını basıyorum. Ama A kanatları çıkmıyor. Basıyorum, basıyorum. A kanatları da şey yani kanat. Pelerin değil. Yani kol aralarında bir A kanatları var. Yani A'lar var. Onu zaten görürsünüz. Bugün çok uzatmayacağım. Sadece şu kum adamı yeneceğiz ve birinci bölümü bitireceğiz. RT mı? RTA. Bulmamıştım. Ha öyle. Evet. Şuraya gideyim ben. Marco sanırım orada. Evet, kollarını falan görüyorsunuz. O bayağı zam. Kameradan bakıyorum acaba gelebilir. Şurada.
<laughs> Bilerek yaptım bu arada. Bakın şimdi. Amaç ne biliyor musunuz? A atacağız. Yok, A atmayacakmışız. <laughs> A atacakmışız. <laughs> Ne olacak oğlum? Ha, şey atacağız. Bunları atacağız. Lebe lebe. Lebe lebe. Lebe lebe. At. At. Kaçın. At. Ölmüyor mu bu ya? Bıktım ben bundan. <laughs> Ye. Al sana Mirko, Mirko, Mirko. Marco. Evet, Spider-Man ezildi. Ama Spider-Man bunu göz yummayacak. Spider-Man ayağa kalkıyor. Spider-Man'i fırlattı, uçtu. O sırada Spider-Man ısırdı. Hem merak etme. <laughs> Koşalım bakalım. <laughs> Hayat hep güzel. <laughs> Nasıl oluyor ya? Hayat gülünce çok güzel. Kapkara. <laughs> Hayat gülünce çok güzel. Niye böyle gittiğimi bilmiyorum. Böyle gitmek istiyorum. Yok. Otel haykırılarına uymayalım. Şunu devirdik ama <laughs> nasıl devirdik bilmiyorum. Çarptık onu. Mini Marco'lar, ne yapıyorsunuz burada? Bak nasıl vuracaksınız. X vuracak. <laughs> Ben PS5'ten oynamıyorum. PlayStation'dan oynuyorum ama PS5'ten oynamıyorum. Orijinal PS kolundan oynamıyorum. Oh. Şu anda bir şey olacaktı. <laughs> Durun, yapmayın, durun, durun. Durun, al sana, al sana. Şey ben... Ha.
Saldırı ve savunma için örümcek taarruzu gibi yeniden şarj etme yetenekleri tamamen şarj ettikten sonra tekrar kullanılabilir. Devam etmek için A tuşuna bas. Zaten biliyoruz kardeş, biz babayız. Biz babayız. <laughs> Normalde herkes yeni oyun alır ama ben bu oyunu 50 defa oynayabiliyorum. Neden bilmiyorum. Al sana dostum, al sana. Olsun, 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 olsun. Birisini basayım. Sen gel. Sen zıplayayım. O beni çeksin. Ben yatayım. <laughs> Sahneye bakın. Sahneye, sahneye, sahneye bakın. Merhaba bak. Bak şu adamı görüyor musunuz? Şu adam dünyadaki en kötü adam. Bu da Spider-Man. Bu adam da çok... <laughs> Ne anlatıyorum? Adamın gözleri hero. Sana yardım etmek istiyorum. Ama ancak oturacak. Ve <laughs> ne oluyor? Spider-Man'i çekiyorlar. Spider-Man kumların içinde boğulacak. Sanırım o da bir kum adam olacak. Kum adam. <laughs> Yok, kum adam olmasın. Örümcek artı kum yok. Ne olsun ya? Spider <laughs> Spider kum. O sırada adamlık. <laughs> Gördünüz mü, arkada 50 milyon tane Amerika bayrağı vardı. Amerika mıydı neydi ya? Neyse. Burada X'e basıyorduk. X, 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 E. Al sana. Şimdi sana Venom Punch'ımı yapacağım. Venom Punch. Bom. <laughs> Kolun içinden geçsek nasıl olur acaba? Kolun içinden geçeceğim. Kanka iki kolunun içinden geçeceğiz. Ya kolun içinden geçeceğim ya. Ya kolun içinden geçeceğim. Duygu. La. Al sana. Al sana. Ba. Dur dur dur, çık. Spiderman. Şimdi sana Venom Punch'ımı yapacağım. Al sana. Bum. <laughs> Hey, beni tekleme. Hayır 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 hayır.
Oraya at, kendini tut ve mükemmel fırlayış. Oy nasıl zıpladım ama ben bile öyle zıplayamıyordum. Oyunun bazı hileleri var. Ben bilgisayardan oynuyorum. Televizyondan değil. Sen bana onu mu yapacaktın lan? Venom Punch yapmayacağım ama başka bir şey yapacağım. Bom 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 bom. Evet. Bay Parker ve Ganke. Ganke, Ganke, Ganke. Miles'ın kankası var. Peter'ın sevgilisi var. Adamın kolu gitmiş, farkında değil. Sana Venom bom, sana mükemmel bir Venom Punch yapacağım. Al sana Venom Punch. Aa, çok acık diyecek. Hayır yapma. Ha. Ama ben size yapmadık. Burada 10 Blok teşekkürler Ganke. Ganke. Ganke ne yapıyor? Mouse'la oynamadık ya. Hep Peter'la oynadık. Aa, böyle de kaçabilirim bak. Bu ay. Uça vay yay ay. Uça vay yay yay. Uça. Uça vay yay yay. Uça. Ay ay ay. Uça. Yeniden başlatmak yükleniyor, tamamlandı, yükleniyor, tamamlandı, yükleniyor, tamamlandı, yükleniyor. Marco! Ya sen böyle yaparsın ben. <laughs> Ay da pin ta ta pin ta pin to ba ma da ma da da. Ema ve te ve te visni usapa sapa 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 supu tu hatta çata paça. Oğlum <laughs> sandalye hayatını kaybettim. Kaçalım şöyle. Dışarıda ne var bakalım. Dışarıda kum var, göremiyorum valla. Aa, şurada varmış. Adam ne yapıyor? Adam nerede oğlum? Lan ne yapıyorlar orada, görmedim. Ben cama bakacağım. Bak arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Git. B kaçınma. B kaçınma. Y A saldırısı. A saldırısı. A'nın saldırısı var. Ay ay ay.
Ha, bir şey diyeceğim lan. Neydi bu? Muhteşemdi. Arkadaşlar muhteşem yapacağız. Ama ölümsüz olmak istiyorsunuz ya. Ölümsüz mü olayım, ne yapayım, siz belirleyin. Bir sonraki videoda öyle oluruz. Zaten ben ölmüyorum. O sırada 2 dakika geçmeden olur. Merak et. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Kaçın. Kaçın. Hayır Pete, nereye gittin Pete? Ay. Buço ay ay ay. Buço ay. Ya ya. Aa. Acaba bir şey diyeceğim. Miles'ta LB'ye basınca vücudu eşe olacak mı? Hiç merak etmemiştim onu. Yok onu. Olmadı. Ah man. Ah man. Ah adamım. Ah adamım. Ne yapıyorsun adamım? Adamım seni döverim adamım. Al sana adamım. Ve mükemmel elektrik şok dalga. <laughs> Adam elektrikten yok oldu. Ne yapıyorsun sen? Sen gel. Ne? Ay. Çık lan. Yürü. Yürü. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Bir git. Sen de git. Ne istiyorsunuz lan benden? Spiderman! Aa! Boş boş şeyler basacağım. Acaba adamı da ölebilecek mi? Oğlum kaç tane adam var? Helli yardım et. Helli. Helli. Genki Helli. Evet, mükemmel Venom Punch. Çok bu Venom Punch değildi. Sen gel bakayım. Sen git bakayım. Sen gel bakayım. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Ne yapıyorsun? Oğlum ben seni hala gitmemiş miyim? Gel bakayım. Sen git. Hayır. Aa! Oğlum ne oldu? <laughs> Demin ne oldu?
Çok iyiydi. Ve Lemix ardından adama gidip hu hu hu. Güzel hareket. Normalde hiç Venom Punch yapmazdım. Ama Venom Punch değil ki bu. Aa taktiği. Oo! Adam bunu aldı. <laughs> Bu ne? Kaç dakika gelmiş? 18:56. Gidiyorum, geliyorum. Atıyorum, geliyoruz. Ne oluyor, ne oluyor? Ah be, ah be. Başardık mı? Hayır. Başaramadık. Bir de birlikte hallediyorlardı. Sanırım. Pete, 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 Pete. Yeni oyuncakları çıkar Pete. Ve A kanatları. A kanatları düğmesine bas. Y A kanatları. Haftayken Y bastığında. Huhu. Arkadaşlar bir ayarları değiştirdim. A kanatları ayarlarını. Ulan ne oluyor? <laughs> Kaçın, kaçın, kaçın. Ay buradan kaçamıyorum. Geçemedim şuradan. B'ye basacağız. Basamadık. Çünkü canım basmak istemedi. Huço vay ay ay. Huço vay ay ay. Geliyorum. Aşağı iniyorum ve al sana. Bam. Ay fırladım. Neden fırladı beni? Neden fırlattınız beni? Neden fırlattınız benim? Tek ve benzersiz.
Tamam bekleyin, bir şey göstereceğim.
Bom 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 bom. Fikri olan fikrim yok. Ama sınıfımız tekrar açıldı. Sınıf tekrar açıldı. Burada sınıf tekrar açıldı diyecek bak. Evet. Sınıf tekrar açıldı. Oyunu ezberledik abi. Adamı gördünüz mü? Şurada adam gelecekti.
Bir dakika, giyineceğim ben.
Bana çok yakışıyor ama lacivert bir tane daha var, bunu göstereceğim şimdi.
Oğlum sen al. Sen de şunu al bak. Seni geldiğine pişman edeceğim dostum. Bum bum bum. Şunu al şunu. Tek tek tek.
Ben de bilmiyorum. Onu ben seçmedim. Hoca seçti.
Al sana. Ne güzeldi ya. Sen gel. Oğlum ay vay ay ay.
Evet, bu daha güzel. Ama
Şunu çok seviyorum. Hop.
altımıza biz kendimiz aldık.
Gel bakayım şuraya.
Normal voleybol şortu.
Şuraya. Mouse yapabileceğim bakalım.
Ve 2000 lira verdik. İkisine 2000 lira verdik. Şort yok. Hacı dedi ki bir tanesi maçta giyecek, diğeri de antrenmanda giyecek.
Ana öldü valla.
Meğersem ikisi şeyde giyecekmiş.
Ölüyor.
Bu neydi, maçta giyecekmiş.
Ne yapıyorum? Ben giyinme son yok.
İstediğimizi giyecekmişiz.
İzleme sonuna geçeyim. Tamam ben böyle kaçayım, adam bana geldi.
Dün zaten giyindim ki.
Bildirim. Oğlum sen bana mı vuruyorsun lan?
Annem de bu saatte gelince ben
Kim gelmiş lan? Sana gelmiştin lan. Yürü git. Kristal var, kristal var. Kristale gideceğim yok. Ay uçtu.
çok güzel.
<laughs> Bakın. Ay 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 lan ne oluyor? <laughs>
Tabii ki de bilgisayarın başında nerede olabilir Uras?
Elif Sina dikkat et de düşme.
Bak sandalyeye dikkat et.
<laughs> Bakın kristal. İleride bunun başkomutanını göreceğiz. Woohoo! Delikten geçeceğim. İkimiz de delikten. Oğlum adam uçtu. Oyunun hilelerini hiç sevmiyorum.
Bir şey diyeceğim galiba.
Elektrik şok milyon dalgası. Evet. Bay bay. Videoyu burada durduruyoruz, yani kapatıyoruz. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın dostlar.